Ujjayi Pranayama çalışması yapacağız sizlerle birlikte. Bu çalışma e, genişlik hissi verir. Seni meditasyona hazırlar, e, sakinleştirir bedenini, ruhunu dinlendirir. Dinlendirir bir çalışma olacaktır. E, yine bunu günde, yani sabah ve akşam, dilersen günde üç kez e, yapabilirsin. Çalışmaları üç dakika süresince yap. Burada yine yine oturma pozisyonu alalım. Oturma kemiklerimizin üzerinde rahat oturduğumuzdan emin olalım. E, oturma kemiklerinin üzerinde omurgam dik bir şekilde yükselsin. Önce bir kendime, bedenime hissediyorum, izin veriyorum. Herhangi bir yerimde, bir kısımda bir gerilim var mı? Buna bakıyorum. Genişleme hissi verecek bir çalışma. Zihnini sakinleştirmek istediğinde sana yardımcı olacak bir çalışmadır Ujjayi Pranayama. Şu şekilde yapabilirsin. Öncelikle ağız veya burundan değil, sanki boğazında buradan bir delik açılmış gibi boğazından nefes alıp verdiğini düşünerek, imgeleyerek bu çalışmayı yapabilirsin. Şu şekilde nefes alırken dil kökünü aşağıya doğru çekerek, boğazı da böyle bir kapatır gibi aşağıya doğru çekerek içsel olarak bunu yapabilirsin. Sanki buradan delik açılmış da oradan nefes alıp veriyormuşum gibi yapabilirsin. Ve başlayabiliriz. Tamamen boğazımdan geliyor ses. Bunu fark edin, burnumdan değil. Ne demiştik? Sanki bir, burada bir boru var ve buradan oluk alık nefes verirken su akıyor gibi düşünebilirsin. Nefes alırken de sanki yine burada gırtlaktan dışarıya, dışarıdan içeriye yoğun bir şekilde e, havanın girişini buradan imgeleyebilirsin. Kendi imgelem gücünle bunu yapabilirsin.
Bütün nefes boğaz bölgemdeymişçesine nefes alıp veriyorum. Bunu fark et çalışmayı yaparken. Sen bir dakika daha çalışmaya devam edebilirsin.